Değerli öğrencilerim merhabalar. Ben Oğuzhan Hoca. Paragrafta ikiye ayırma soru tipleriyle karşınızdayım. Neydi bunun mantığı? beş cümle varsa iki tanesi başka bir şeyden, üç tanesi başka bir şeyden bahsedecek. Ama ilk yapmamız gereken şey ikinci paragrafı bulurken giriş cümlesi olup olmadığına dikkat etmek. Peki giriş cümlesi neydi? Amaydı, bunuydu, şunuydu, onuydu gibi ifadeler asla olmazdı. Başlayalım şimdi. Birinci cümle zaten şu kalıp olmuyor. Bu duruş biçimi diyor. Hangi duruş biçimi kardeşim? Bu duruş biçimi dediği için biri doğrudan şutladım. Çünkü bir paragraf bu duruş biçimi şeklinde başlayamaz. İkinciye bakıyorum. Oh, ama diyor. Ama diye bir paragraf başlamaz. Bunu da şutlayın. Zarifoğlu'nun ikinci yeniyle hem şiir dilini hem de burası gayet mantıklı duruyor olabilir. Bunlardan ilki, iyi de bunlar dediğin ne senin? Bu da olamaz, giriş cümlesini bozmuş. Diğeri ise bu zaten hiç olamaz, giriş cümlesini bozmuş. Cevabımız Ceyhan'dır. Bakın bir daha söylüyorum. Paragrafı ikiye ayırma soruları giriş cümlesi olmak zorunda.